Ben gelmiyorum kardeşim.
Kankam gel. Gel.
Gel oğlum gel gel.
Lan gel oğlum amına koyayım, ne olacak?
Atla Ege'nin omzuna.
Kankam şey neydi o? Sen gelip yanımda yok yok, yer yok, hiç yer yok.
Ege'nin omzuna atla. Lan Ege'nin omzuna atla. Umut biraz daha öne gidebiliyor mu? Gel.
Abi imkansız amına koyayım. Ha gittim. Gel.
Aykut biraz darlanın. Oğlum omzuna binsene şunu.
Ben Aykut gel.
Gel sen.
Geleyim mi?
Bak.
Gel gel amına koyayım gel.
Var ya bak Umut.
Nasıl geleceğim? Aykut deli mi? Aa!
Umut dengesi.
Lan koy. Tamam mı?
Hayır hayır. Dur ya bir kişiyi alamam. Hayır benim
Aa çok ağır amına koyayım.
Mira, la vida es un carrusel, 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 carrusel.
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel.
Öldü çocuk anne. Çıkın lan.
Kardeşim müsait bir yerde inebilir misiniz?
Müsait. Abi pek de müsait değiliz ama şu anda. Lan sen böyle mi sürdün motoru?